Yine alabildiğine güzelce değerlendirilmiş geniş bir alan. Yaz olduğunda kim bilir burası ne kadar güzel oluyordur. Şu an terk edilmiş bir kasaba gibi böyle post apokaliptik bir film gibi şu an. Neredeyse kimse yok. <laughs> Bu insanların çok az olduğunun farkındasınız siz de. Normalde bence böylesi dolu olması lazım. Buranın yazını bilen varsa ve tam önüm açıklık olduğu için inanılmaz bir rüzgar geliyor. Bu sesi duyuyorsanız sesi koymuşumdur. Duymuyorsanız zaten <laughs> duyamazsınız. Sesi kapatıp müzik koyarım. Öyle. Ya Düsseldorf'ta uzun bir video çekmek istiyordum zaten. Ama bugün yarın bugün yarın dedim. Ve sonra Düsseldorf'a gitmek için işaretlediğim bütün yerlerden vazgeçtim. 5-6 tane konum bıraktım. Onlara gideceğim. Ya buraya gelmeyecektim normalde ama dedim ben burayı seviyorum zaten. Gelmişken bir burayı da çekeyim. Güzel görünüyor. Şu kuleye gitmiştik geçen videoda. <laughs> Yeni bir videoda o kuleye tamamen gelip orayı çekeceğimi söylemiştim. Ama bir daha hiç gitmedim. Yani bugün de muhtemelen gitmem. Ne yapıyorsun öyle? Enteresan. Mesela şu an Alman bayrağı gördüm. Çok enteresan bir deneyim. Bir göstereyim. Almanya'da Alman bayrağı göremiyorum. Yok yani. <laughs> Geçmişin reaksiyonu sanırım. Bundan sonra kaçıyorlar ama Solingen videoda da değinmiştim. Bu bir ulus için bence hiç hoş bir şey değil. Bu şekilde bir kimlik inşası yapamazlar. Ve dediğim gibi karşısı açık. Rüzgar böyle karı tam suratıma suratıma vuruyor. Enteresan bir şekilde hem ince hem de sert taneler. Yani böyle koluma falan düştüğünde tamam diyorum. Direkt buz gibi duruyor. Minik buzlar. Yine köy videosunda bahsettiğim gibi bitişik nizam evler. Gayet güzel görünüyor. Şöyle kuleye de bir zoom girelim. Zaten diğer video neredeyse tamamen burada geçmişti. O yüzden burada pek fazla zaman kaybetmeye gerek yok. Devam ediyoruz. İnsanlar kar kış demiyor ve sporlarına devam ediyorlar. Helal olsun. Yani şu an keşke havanın nasıl olduğunu aktarabilsem. Suratıma suratıma <laughs> kar taneleri vuruyor. Ama onlar tabi sporda oldukları için bunu pek hissetmiyorlar. Benim şeklim şemalim biraz kaydı. Kameraya da böyle kar taneleri gelip erimiş. O yüzden bazı yerler bulanık. Ama olsun, en azından kendimi böyle biraz göstermiş oldum. Yağmurdan iyidir ya. Yağmur kötüydü. Geçen sefer buraya geldiğimde de çok güçlü bir yağmur vardı. Onu diğer videoda izleyebilirsiniz. Hem de çok güzel bir gün batımı çekmeye çalışıyordum. Telefonum, kameram, kendim, her tarafım <laughs> çok kötü ıslanmıştı. En azından kar olunca daha böyle sakin oluyor, soft oluyor. Kardan razıyız. Normalde yağmuru sevmem. Soğuk havaları da sevmem. Ama ikisinden birini tercih edeceksem tabii ki kar. Her tarafıma kar taneleri geliyor. Evet. Yeterince boş yaptık. O yüzden diğer konumlarımıza gidelim. Zaten çok yok.
Benim burada adını koyamadığım bir lanetim var. Geçen sefer de çok fena bir yağmur yağıyordu. Ve geldim. <laughs> Gün batımını çekmeye çalıştım. Çektim de. Fakat tam işim bitti, yağmur durdu. Az önce de çok kuvvetli bir kar yağıyordu. Ben yine o karı böyle <laughs> kara göğsümü gere gere fotoğraflar, videolar çekmeye çalıştım. Böyle yanağım, alnım falan <laughs> kıpkırmızı olmuş. Küçük çocuk gibi. Ve tam işim bitti, dönüyorum. Kar yağışı da bitti. Çok enteresan. Düsseldorf laneti <laughs> diyebiliriz adına. Almanya'daki evlerde en çok hoşuma giden şeylerden biri de bu cumbalar. Hem estetik duruyor hem de alandan maksimum verimin alınmasını sağlıyor. Ve mesela burada gerçekten bu şekilde bir sistem <laughs> geliştirmiş sanırım. Hem güzel hem de verimli kullanılmış alan. Yani ne bileyim, otopark girişlerinin üstü boş bırakılmamış. Orası da eve dahil edilmiş. Bu şekilde cumbalar yapılmış. Aynı zamanda yollarda karşıdan karşıya köprü şeklinde binalar devam etmiş. Ama bunu yaparken de gayet estetik yapmışlar. Kuş sesleri umarım <laughs> kameraya yansıyordur. Burayı ilk gördüğümde çok beğenmiştim. Çok tatlı bir yer. Böyle boylu boyunca dümdüz gidiyor. Tabii şu an su donmuş. Normalde suyun da güzel bir görüntüsü oluyordu. Fakat şu an tamamen buz. Şöyle göstereyim. <laughs> Şu gördüğünüz içinde kalmış.
Böyle şu tarafta upuzun bu hat boyunca banklar var. Havalar güzelken <laughs> burası muhtemelen gayet güzel oluyordur. Tatlı bir görüntüsü var. Ve yine burada göreceğiniz kilitler. Yine şaşırmadık. Bir de arkadaşlar şu cadde bana Bağdat Caddesi vibe'ı veriyor. Böyle boylu boyunca dümdüz gittiği için caddeyi özledim. Tabii bir Bağdat Caddesi olamaz burası. <laughs> Caddenin yeri farklı. Ama en azından bir benzerlik var. Arada ne kadar belli oluyor tam anlamıyorum. Şöyle bir yaklaştırayım. Burayı böyle <laughs> güzel bir şekilde değerlendirmişler. Adeta sanki zemin düz devam ediyormuş da bıçakla kesip yukarıya kaldırmışlar gibi. Gayet hoş duruyor. Hemen karşısında da şöyle bir AVM'msi bir yer var. Onu da böyle değerlendirmişler. Çimen muhtemelen yapay. Yeşilliklerle doldurmuşlar burayı. Hoş duruyor ama işte gece olduğu için çok net olmayabilir. Buraya daha erken gelecektim de <laughs> anca şimdi geldim. Güzel duruyor. Şimdi buraya çıkalım. Oradan da manzarayı göstereyim. Şöyle epey de dik. Yani şurada <laughs> ayakta durmak bir efor gerektiriyor. Ama güzel bir yer. Zaten burası böyle canlı, hareketli de bir yer. Normalde Almanya'da böyle pek canlı yer görmedim ben. Burası nadirlerinden biri. Burada da ölü bir ağaç var. <laughs> Zaten Noel'den sonra çöplerin etrafı vesaire ağaçla doldu. Kimisi böyle boş arazileri de bırakmış ama ilk defa bu kadar absürt bir yerde terk edilmiş bir ağaç gördüm. En yüksek noktaya geldim. Burada zaten şu an benden başka kimse de yok. Hava soğuk, bir de rüzgarlı. Yükseğe çıkmak pek makul bir seçenek olmayabilir. Şu bina da hoşuma gidiyor. Dışındaki kaplama vesaire metalik güzel duruyor. Evet, burada da manzaramız bu şekilde. Burayı sevmiştim ya. <laughs> Tekrar Düsseldorf'a gelirsem burası uğrayacağım yerlerden biri olacak. Ama umarım hava güzel olur da daha canlı bir sokak var. Canlı bir ortam görürüm. Gerçekten ölü gibi. Zirvedeki yalnızlığı yaşıyorum.
Düsseldorf videomuzun da sonuna geldik. <laughs> Bir süredir alışverişe daldım. Kendime yeni çanta falan bir şeyler aldım. O yüzden kapanışı da bu caddenin sonunda yapayım. Bu caddeyi seviyorum. Bir sürü mağaza var. Aktif de bir cadde. Ben böyle yoğunluğun yüksek olduğu yerleri severim. <laughs> O yüzden burada bitirelim. Düsseldorf benim için bitmiştir. Tabi okula giderken falan, bir de Türkiye'ye dönerken, havalimanına giderken video çekerim muhtemelen. Ama bu işte gezme şeklinde son video. Gerçi ikinci video. Çok video çekerim diye düşünüyordum ama böyle oldu. Güzeldi. Düsseldorf benim için hep özel bir yer olarak kalacak. <laughs> Tekrardan yurt dışına çıktığımda, Avrupa'ya geldiğimde ilk uğrayacağım şehirlerden biri olacak. Böyle bir nostalji yaşarım. O gün gelene kadar kendine iyi bak Düsseldorf. Bana çok şey öğrettin desem biraz abartmış olurum. Ama bana bir şeyler öğrettin. Yine iyi tecrübelerim oldu. Değişik anılarım oldu. Güzeldi.